Ayşe kalk gidiyoruz.
Ne oldu?
Kalk gidiyoruz Ayşe.
Anneme bir şey mi oldu? Ha? Abi anneme bir şey mi oldu?
Ayşe, Ayşe bir dakika, bir dakika. Abi, abi, abin bu mu senin?
Evet abi.
Abin denen şerefsiz bu mu? Bu adam benim can düşmanım. Bu mu Harun? Sana can düşmanım dediğim Harun bu işte. Bu senin abin öyle mi? Nasıl bir tezgah lan bu?
Nasıl kandırdın lan kardeşimi? Kardeşimi nasıl kandırdın lan? Hayal'i öldürdüğün yetmedi, şimdi sıra Ayşe'de mi?
Dua et mekanındasın.
Yürü gidiyoruz Ayşe, yürü.
Bırak.
Abi dur.
Ben kalkıyorum. Oturun abi kardeş sohbet edin. Nasıl bir tezgah bu Ayşe?
Cihan!
Hala Cihan mı diyorsun Ayşe? Bu şerefsizin kim olduğunu anlamadın mı hala? Bu herif Hayal'in katili. Anladın mı? Hayal'i öldürdü bu herif. Senin de hayatını mahvetmesine asla izin vermeyeceğim. Duydun mu beni?
Cihan. Konuşabilir miyiz?
Neyi konuşacağız? Konuşacak bir şey mi kaldı? Bitti Ayşe.
Benim ne suçum var? Benimle neden böyle konuşuyorsun?
Neden? Harun'un pis tezgahına sen de alet oldun. Beni böyle bir tezgahın iğrenç oyunun içine soktunuz.
Saçmalama. Aşağıda öğrendim. Yeteri kadar şok oldum.
Bak, koskoca İstanbul'da bin tane otel varken geldin benim otelime. Sonra toplantı odama girdin. Ondan sonra ben toplantıdan çıktım, seni kapıda gördüm. Kayboldun, kartını verdin. Sonra derneği bahane ettin. Benle tekrar buluştun. Hepsi sizin çirkef oyunlarınız. Beni tezgaha düşürdünüz. Harun bu.
Öyle mi oldu şimdi özet? Bu mu yani? Benim hiçbir şeyden haberim yoktu. Yemin ederim.
Ben sizin bu pis oyunlarınıza gelmeyeceğim, tamam?
Cihan saçmalama. Cihan!